Ya ben bunu izlerken yüksek ihtimalle yere doğru böyle gideceğim. Utançtan ama. Yüksek ihtimal utançtan ama.
Vallahi billahi hakkım.
Hakkım mı? Bana mı diyor lan?
Bir arabaya vallahi billahi hakkım. Bir araba yok mu? Bir araba en iyi yedideyim ya. Bir araba atacak baba yiğit yok mu? Ya arkadaşlar şurada arabayı difriz yaptırın ya. Vallahi billahi.
Difriz mi?
Hiç araba almadım. Ya hiç araba almadım ya. Bir vurun şuraya bir araba ya. O sarı araba buradan geçsin. Oradan geçsin, en iyi bire yerleşeyim ya. Şu bire ya Kaya Bey. Kaya Bey. Teşekkür ederim. Karizma teşekkür ederim. Arkadaşlar şu bire, şu bire yerleştirin beni ya. Şu
Chat çok komik bu arada. Biri abla götün yırtılacak sakin ol yazmış.
bire yerleştirin. <coughs> Şu bire yerleştirin ya. Arkadaşlar şuraya bir araba atacak baba yiğit yok mu?
Millet de chatten araba emojisi atıyor. Bu arada arkadaşlar benim de bir arabaya hayır demem yani. Şöyle kapının önüne bir M iki kupe falan koysak asla hayır demem. Ailemiz için. Ya bir, yok mu bir Porsche Taycan? Sıfırdan yüze iki nokta sekiz saniyede çıkan bir arabamız ailemiz için.
O arabayı burada difriz yaptırın ya.
Difriz ne lan?
Ya şu arabayı istiyorum ya. Vallahi
Difriz. Uğur derin dondurucu çıkıyor yani. Abi biz daha mak- makaraya makarna diyor, ne arabası. Siz de haklısınız.
billahi bu yayın arabayı hak ediyor. Yemin ederim bu yayın arabayı hak ediyor.
Neye göre hak ediyor?
Vurun gelsin ya. Benim yayının hakkıdır ha. Vallahi billahi. Harbi Mert hoş geldin Özcan. Teşekkür ederim ya. Ya vurun şuraya ya.
<laughs>
Şuraya bir, şuraya bir araba
Saniyelik hediyeye sevinip sonra bağırmaya devam ediyor ya.
atın, bir inikon atın ya. Ya şuraya bir inikon vurun gelsin bakın. Şunun gibi bir inikon ya.
Arkada da İbrahim Tatlıses remix çalıyor.
Vurun şuraya arkadaşlar. Şu ekranı bir doldurun ya. Vallahi billahi ya. Kaya Bey'den başka yok mu ya? Yok mu bir delikanlı? Yok mu bir
Geçen bu arada müzik deyince Twitch e, kendi etkinliğini yayınlamış. Kendi etkinliğini yayınlarken sahnede Metallica şarkı çalıyor. Ama Twitch'in yaptığı Twitch etkinliğinde konser veren Metallica'nın sesini kesmişler.
Burada da arkada
Kaplan ya. Biraz çıtayı yükseltin ya. Arkadaşlar Furkan teşekkür ederim. Arkadaşlar şu yayın var ya arabayı hak ediyor ya. Vallahi billahi en iyi yedideyim ya. Vurun gelsin ya vallahi billahi. Şu arabayı şuradan difriz yaptıracak yok mu?
ne difrizi?
Ya vurun gelsin biraz çıtayı yükseltin ya.
Ne difrizi ya?
Furkan! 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 Teşekkür ederim. Ya şuraya bir bir arabayı atın şurada difriz yapsın ya.
Ne olur atın da sussun ya.
Vallahi billahi ya. Şuradan var
Ben araba atanların niye attığını anladım bu arada. Sussun diye atıyorlar.
ya. Arabayı difriz yaptı. Furkan! Furkan! Adamın dibisin Furkan. Adamın dibisin. Ya şuraya bir bir araba atın be. Şurada difriz yapsın şöyle böyle böyle bir dönsün. Gelsin biz de bir görelim. Ya Furkan!
Kaç para lan araba?
Furkan teşekkür
bin lira falan, iki bin lira var mı araba?
ederim Furkan kralsın. Ya vurun şuraya. Bir araba vurun şuraya difriz yapsın ya. En iyi yedideyim ya. En iyi yedideyim. Bir, bir araba atacak baba yiğit yok mu?
Hemen bir dakika yapıyor oradan birine.
Bir baba yiğit arıyorum burada. Yok mu? Bir baba yiğit. Arkadaşlar yeni gelenler beni tanımıyorsunuz ama beni tanıyacaksınız.
Evet.
Ben hep buradayım.
Niye?
Siz nerelerdeydiniz? Biz hep buradaydık. Siz yoktunuz.
Evet.
Ben buradaydım. Siz yoktunuz. Beni yeni görenler. Siz beni daha tanımadınız mı? Ben hep buradaydım. Siz yoktunuz. Ben buradaydım burada.
Özür dilerim amına koyayım.
Harbi Mert teşekkür ediyorum.
Aa.
Furkan. Teşekkür ederim.
Ağzımıza sıçtı geç geldik diye ya.
Ben hep buradaydım. Hep yayın yaptım. Beni her yere paylaştılar. Ben hep buradayım. Beni sevenlerle ben hep buradayım. Hep yayın yapıyorum. Siz beni yeni görüyorsunuz. En iyi yedideyim ya. Biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. Vurun şuraya dolar yağmurları, inikonları vurun ya arkadaşlar. Vallahi araba dedim. Araba gelmedi.
Atın ne olur atın ya.
Vallahi billahi en iyi yedideyim ya. En iyi
Oğlum isteyince geliyor mu böyle peki? İstedim gelmedi falan. Yok mu bu chatte altı yüz tane abonelik hediye?
yedideyim ya. Birincilikle bitirebilirdim ya. Birincilikle oturabilirdim birinciliğe.
<laughs> Yapmış var bak.
Biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin arkadaşlar. Ali teşekkür ediyorum.
Ya benim.
Benim adım Murat. Arkadaşlar ya biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. Yok mu bir baba yiğit ya?
Yok.
Bir baba yiğit yok mu? Erhan teşekkür ediyorum. Bir baba yiğit yok mu? Şuraya bir araba atacak.
Monitörü kıracağım şimdi.
Ekran kaydı açık.
Ekran kaydı açık ya. Vurun şuraya bir arabayı ya. Vallahi billahi. Ayıptır size ya. Vallahi billahi.
<laughs> Monitör yumruğu vurasım geldi. Vallahi çok sinirlendim.
Arkadaşlar biraz çıtayı yükseltin ya. Arya teşekkür ediyorum Arya.
Sana donate atanın da
Arkadaşlar ya biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. Bari dört yapın, üç yapın beni ya. Vurun gelsin ya. Sizi kim tutar ya? Biraz çıtayı yükseltin ya. Ben yedideyim, altı yapın ya. Vurun gelsin ya. Sizi kim tutar? Sizi kim tutar?
<laughs> banka cüzdanı, kredi kartı tutar yani.
Arkadaşlar siz öyle diyorsunuz ama kral Furkan! Furkan! Adamın dibisin Furki! Arkadaşlar siz öyle diyorsunuz ama yemin ederim var ya arabayı atacak adam gibi adamlar var. Kral
Furkan da hiç burada bir şey atmıyor ha. Ne atıyor Furkan onu anlamadım ben. Yemin ederim galerinin bir tane ilgisi araba istese bu kadar verirlerdi. Abi bugün Little Hop var mı? Yok, araba at. Araba at kardeşim, ne Little Hop ya. Sokarım bundan sonra böyle. Bundan sonra araba. Araba, ev, şato. Yok oyun oyun size. Oynuyoruz da ne oluyor? Al üç bin iki yüz izleniyor, yedinci çıtada demiş. Ben yirmi altıncı çıtada, yirmi yedinci çıtadayımdır belki. Bir tane araba almadım şu hayatım şeyine kadar. Little Hop diyor hala. Yok Little Hop, Little Hop. Aa, harbiden bak şu da olabilir.
Alo merhaba. Abi bize bir meres lazım ya. Meres meres. Araba araba. Seni aradım. Sa seni aradım. Seni aradım seni.
Eee.
İnternette araba araba var. E, meres var meres.
Ee, a.
Seni aradım. Seni aradım meres meres. Araba alacağız biz. Ya bir meres alacak meres meres. Ha.
çıtayı yükseltin ya.
Şurada falan bak.
Emre! Emre diyor bir kral da benim Furkan! Furkan!
Ne at?
Benim Furkan!
Furkan bir tane nazar boncuğu attı alt üstü ya. Furkan gözlüklü üstsüz değil mi acaba Furkan'a çok bağırıyor fotoğrafında? Mahmut'a bak. Porsche koymuş gül atıyor. Kaç para bir gül? Mahmut yani sen Porsche'un var kardeşim, at şöyle bir adam akıllı bir şeyler.
Furkan! Furkan! En iyi yedideyim ya. En iyi altıya yerleştirin beni. Narkoz. Teşekkür ediyorum. Biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. En iyi yedideyim ya.
Oğlum yok mu bunun komşusu falan?
Bir dört yapın. Bir üç yapın beni. Yemin ederim var ya.
Ay, gözü yükseklerde de değil.
Siz her
üç dört istiyor. bir istemiyor. Helal. Alçak gönüllülük işte yani.
şey yaparsınız. Emre iki gözümsün. Furkan!
Bak.
Arkadaşlar ya biraz çıtayı yükseltin ya.
Sokacağım çıtana. Çıta ne ya?
Biraz çıtayı yükseltin. Adamın dibisiniz be. Adamın dibi dibi. Sizi kim tutar? Herkese inat buradayız. Kiminin hoşuna gidiyoruz, kiminin zoruna. Bu kadar diyorum ben. Başka hiçbir şey demiyorum. Kiminin hoşundayım ben, kiminin zorundayım.
Siktir.
Furkan! Furkan! Furkan da diyor ki doğru diyorsun. En iyi yedideyim ya. En iyi yedideyim ya. Vurun biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. Adamın dibisiniz be. Adamın dibi dibi dibi. Biraz biraz çıtayı yükseltin arkadaşlar.
Furkan harbiden oğlum ya.
Yemin ederim var ya biraz çıtayı yükseltin. En iyi yedideyim ya. Yok mu bir babayı şura bir? Ya Kemal
Araba bin üç yüz T L'ymiş. Yatıran kişi üç bin iki yüz veriyormuş. Evet, hediye eden kişi. Wow. TikTok iyi scamliyor lan. Twitch'ten daha iyi scamliyor bu arada. Neredeyse üçte ikisini TikTok alıyor. Kısmen bizim. <laughs>
abiden başka yok mu? Kemal abi bırakmış bizi gitmiş. Ya vurun şuraya bir dolar ya vurun.
Ya gider tabi, eşek gibi bağırıyorsun.
Şuraya bir dörde yerleşelim, bir beşe yerleşelim ya.
Chat, chat zaten bir tane chatte şey yok.
Furkan!
Hani adam akıllı şey yapan yok. <laughs> Mutaspur. Atmayın kuzular siz onları. Seroş harcayın. Seroş ne ya? Fakiriz abla. Fakiriz diyenin iki çok kötüymüş bu arada.
Furkan! Adamın dibisin Furki.
E bundan sonra abone yok mu? Yok mu abone olacak bir delikanlı falan. Prime'ını tam buraya basacak falan diye yayın yapacağım da işte benim maksimum beş dakika sürüyor. beş dakika sonra ben yine normal yayınıma dönüyorum yani, yapamıyorum. Ya yapamıyorum yani.
Adamın dibisin dibi.
Canım sıkılıyor.
Arkadaşlar siz beni daha tanımıyorsunuz. Ben her gün burada yayındayım. Siz nerelerdeydiniz? Siz nerelerdeydiniz?
İşi gücü var insanların.
Ben hep buradayım. Ben ya Furkan! Furkan! Adamın dibisin ya. Var ya bire yerleşebilirdim ya. En iyi altıdayım. En iyi altıda mıyım? Bakayım.
Bu arada videonun başında üç bindi, bin altı yüze falan düştü.
En iyi altıda kim var? Ben varım. Ben iki yüzde girdim şu yayına. En iyi altıya
Bir, bir gün böyle işte bundan beş sene sonra aklı daha başına geliyor böyle. Büyük ihtimalle benden küçüktür herhalde yaşı da, benden bile diyeyim hatta.
İleride bir beş sene sonra, on sene sonra aklı başına geliyor. Diyor ki ya ben bir iş başvurusu yapayım falan. C V hazırlayacak. C V'de e, vasıflarınız. Böyle bir düşünüyor. TikTok'ta ilk altıdaydım falan. Maksimum bu yani.
Yerleştirdiniz beni
Sen kaçtın ki? TikTok'ta çıta olarak mı? Kaç en iyisi?
ya. Siz var ya bu yayının adamlarısınız, adamları. Zirve sizsiniz Furkan.
Kadınlar çıkıyor şu an böyle.
Furkan. Furkan adamın dibisin be. Furkan sen Allah'ına kurban. Sen o gözlüğün hakkını veriyorsun Furkan. Adamın dibisin ya. Adamın dibisin.
Gerçekten çocuk profil resmine göre yorum yapıyor.
En iyi altıya yerleştirdiniz beni ya. En iyi altıya yerleştirdiniz arkadaşlar. Ya siz, siz adamın dibisiniz yönetmen bey. Yönetmen bey. Teşekkür ediyorum. Biz buralara, biz buralara böyle geldik Furkan.
Nereye geldin?
Adamın dibisin Furki. Seni kim tutar Furkan? Arkadaşlar biraz çıtaları yükseltin. En iyi altıdayım. En iyi altı altı. En iyi altıya geldim, oturttum işte. Adamın dibisiniz dibi. Saat kaç? Saat altı.
Kapatıp gidecek.
Saat altı. Ben iki yüzle giriş yaptım. En iyi altıya oturtturdunuz beni. Adamın
Yani bir araba gelse de saat de altı olmuş, bir kapatıp gidelim yani. Onun peşinde şu an.
dibisiniz dibi ya. Furki iki gözümsün. Adamın dibisiniz ya.
Tamam tamam gideceğiz birazdan falan diyor şu an.
Vallahi billahi.
Ha, kaş göz yapıyor.
Hadi Pablo hoş geldin Pablo. Adamın dibisiniz be. Adamın dibisiniz. En iyi kaçtayım? En iyi altıdayım ya. En iyi altıdayım işte. En iyi altıdayım olsun.
İzleyicisi düşüp nasıl?
En iyi ona girdim mi? Girdim. Adamın dibisiniz ya.
Ay, Yunanca falan yazıyorlar chatten.
Adamın dibisiniz. Dibi dibi ya. Arkadaşlar siz beni daha
Harbiden bak gözlüğü takmışsın. Böyle güzel vücudunla poz vermişsin falan. Pe- kafasında pembe bir şey olan Gazelle altmış beş sana Furki falan diyor.
tanımıyorsunuz. Ben her gün burada yayındayım. Beni ünlüler bile paylaştı. Siz beni daha tanımamışsınız.
Helal olsun.
Biz buradayız.
Helal lan. İşte şimdi tüm fikrim değişti be. Ünlüler dediği de acaba kim ya?
Biz böyle bir aileyiz. Adamın dibisiniz.
Aldığım para tarzı bir şey galiba.
Dibi dibi. Furkan!
He.
Furkan sen iki gözümsün be. Furki! Furkan! Furkan sen Allah'ına kurban Furkan. Adamın dibisin Furkan. Senin
Benim gözümün önünde yabancı bir tane chat'e yüz tane abonelik attılar. beş dakika sonra bir yüz tane daha attılar. Yayıncının kılı kıpırdamadı. Oyun oynamaya devam etti.
Yani
Allah'ına kurban ya. Adamın dibisin dibi. Arkadaşlar kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Bu kadar. Biz böyleyiz. Adamın dibisin Furkan. En iyi altıdayım be. Nurettin teşekkür ederim. En iyi altıdayım Furkan. Adamın dibisin dibi ya. Vallahi billahi. Araba atacağım, ekran kaydı almıyorsunuz.
bir yerleri yumruklamak istiyorum.
Ekran kaydı açık. Yok öyle bir baba yiğit daha gelmedi. Daha öyle bir baba yiğit yayınıma gelmedi. Bir araba atacak baba yiğit daha gelmedi. Adamın dibisiniz, dibi dibi.
Ter bastı.
En iyi altıdayım ya. En iyi altıdayım ya. En iyi altıdayım arkadaşlar. Vurun gelsin, yeni yarış başladı. Ya bari yeni yarışta beni en iyi bire yerleştirin ya. En iyi bire yerleştirin ya.
Seni nasıl engelliyoruz demiş. yedi yüze düştün ha.
Adamın dibisiniz ya. Vallahi billahi. En iyi bir
Ben chatten şey yazan yok bak hiç. Mesela Twitch'e göre daha şey bir mecra. Eee yedi yüze düştün <laughs> falan hiç öyle yazan yok. Ecrin de B T S spamlıyor garibim.
Furkan! Furkan! Furkan şov yapıyor adeta. Arya teşekkür ederim Arya. En iyi dörtteyim ya. En iyi dörtteyim. Bu yeni yarış arkadaşlar. Vurun gelsin. Var ya beni yerleştirin şu bire ya. İlkay teşekkür ederim. Beni bire yerleştirin ya. Vurun şuraya bir dolar yağmuru. Ben birdeyim. Vurun şuraya bir dolar yağmuru. Yok mu bir baba yiğit ya?
Ha, para ateşliyorlar Yağmur'a.
Yok mu adamın dibi ya? Sekize düştüm arkadaşlar. Sekize
Arkadaşlar daha dayanamadım garibim ya.
düştüm. Ya vurun şuraya ya.
Sen helal olsun Oğuz Ender. Sana bir like hak ettin. Bu kadar dayanmam bile. Çok seviyorum böyle videoları. Kendimi çok zeki hissediyorum. <laughs> Harbiden adama niye dislike atıyorsunuz bu arada?